Merhaba arkadaşlar. Bazen Google'da bir şey arayıp indireceğim zaman izin verdiği sorular soruyor. Bazen istemeden de olsa izin veriyoruz. Burada izin verdiğimiz zaman bizim telefonumuza virüsle buluşabiliyor. Bu genelde Android telefonlarda Chrome'un içinde olan bir şey. Mesela bakın bana bir bildirim geldi. Daha önce bir şey indirmişim. Böyle bakın görüyorsunuz Chrome RD3 indir Blue diye bir şey geldi. Peki bunu nasıl kaldırırız? Öncelikle telefonumuzdan Google açıyoruz. Google'da ayarlar bölümüne giriyoruz. Şuradaki yukarıdaki 3 noktaya basıp sonra ayarlar ve burada site ayarları. Site ayarlarından sonra bildirimleri tıklıyoruz. Bakın burada engelleniyor diyor mesela, bakın bunlar. Buradan gelen virüsler, işte reklamlar engelleniyor. Bize nereden geliyordu? Az önce söylediğim gibi RD3 indir Blue. Şurada gördüğünüz yerden bize bildirim geliyor. Bunu kapatıyoruz hemen, şu yukarıda gördüğünüz bildirim var mavi. Maviye basıyoruz ve kapattık. Sonra buraya tıklıyoruz. Bunu kaldır diyoruz. Bunu tıklayıp bunu da kaldır diyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi yine onu buluruz. RD1 işte şunlar. Şunları da hemen kaldıralım. Kaldır. Kaldır. Bunları bu şekilde. Yani Milliyet buradan gelen reklamlar açılıyor. Bazen istemediğiniz reklamlar. Ben bunları da engellemiştim. İsterseniz kaldırın, isterseniz kaldırmayın. Çok da önemli değil. Şimdi bunları kaldırdık. Bundan sonra Google'u açtığımız zaman mesela şöyle bir şeyler yaptığım zaman bildirimler geliyordu. Reklamlar çıkıyordu. Bu reklamlar şimdi engellenmiş oldu. Bundan sonra da artık reklam gelmeyecek Google Chrome'dan. Siz de buradaki yaptığım aşamaları bu şekilde tek tek uygularsanız telefonunuza istenmeyen reklamlar, bildirimler gelmemiş olacak. O bildirimler ve reklamlara tıkladığınız zaman sizin telefonunuzdaki hesaplara ulaşabilirler veya banka hesaplarına ulaşabilirler. Bunların önüne geçmiş oluyoruz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atarsınız. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Herkese kolay gelsin.